Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle salonda e, bir tane video çekeceğim arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar size göstermek istediğim ilk şey. Burada işte göremem, göremiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar değilsin. İşte bunlar balıklarım benim. Burada da yavru balıklarım falan var. Bakın işte şöyle görünmüyorlar arkadaşlar. Çok hareket ediyorlar. Burada koltuklarım var. Şurada klarnet var zaten. Şurada bir sürü şey. Ha arkadaşlar, çekeceğim oyun videolarında bak gördüğünüz gibi Xbox kumandası arkadaşlar bir tane. Bir adet değil arkadaşlar bu. İki tane ve o çekeceğim de bu yani. Televizyonda bu. Bir de arkadaşlar şurada bir sürü işte bir şeyler var. Arkadaşlar şimdi bu benim Xbox'um. Sonra PlayStation alacağım. Şu üstündeki ne diye bakın, şu üstündeki aynı görünüyordu şu anda. Şu üstündeki ne diye sorarsınız arkadaşlar. O Xbox'taki oyunları sağlayan bir şey arkadaşlar. Ee, çok işime yarıyor. Yani çok işime yarıyor derken çok güzel bir alet. Bir sürü oyunumu burada yükleyebiliyorum. Sonra şurada bir adet işte görüyorsunuz. Xbox'ın şey var arkadaşlar. Yüz tanıma şeyi. Bunu isterseniz e, tele, çok uzun olursa televizyonun şurasına takabiliyorsunuz. Takamıyorsunuz. Yanlış söyledim. Aa, duruyor. İşte arkadaşlar ben bunu buraya koymak istiyorum. Koydum. Mesela durun. Heh. Nasıl görünüyor? Bence güzel görünüyor. İşte arkadaşlar bu da atıyorum siz kumandayla oyun oynamak istemiyorsunuz. Böyle elinizle hareket edebilirsiniz. Daha güzel bir şey olacaktır bu size. Yani çok güzel bir şey. Almanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı